Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum Cemre. Tamam Zeynep, tamam. Bak olan oldu. Ben abim gelmeden Mert'i götürsem iyi olacak şimdi. Emre kardeşim ne? buradayız. Ay, abla, abla yardım edin abla ya bırakın beni Ay, abla ben emre, neden ben, ben size Ay, şey mi? yapmadım abla. Emre tamam biz senin yanındayız, şey emre, emre biz sana Belki inanıyoruz sakin ol Emre sakin ol tamam mı? Ben gitmek istemiyorum ben abla ya! Emre kurtulacaksın! Emre biz senin yanındayız! Emre ne olursa ya, Emre kurtulacağız seni, Emre tamam. ne olur? Tamam bak kardeş merak etme! Emre bana emanetler tamam mı? Emine merak etme sen! Emre! Emre! Dikkat et! Emre! Mert! ...beni burada tamam. bekle tamam mı? Tamam amca. <laughs> Zeynep! Emre seni, seni çıkartacağım. Sakin ol. Ben seni çıkartacağım. Emre. emre seni seviyoruz. Tamam sakin ol, dur Sakin ol.